Merhabalar, mutfağım ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dereotlu, bezelyeli ve mısırlı bir pilav yapacağım. Buyurun başlayalım. Tenceremizde 1 yemek kaşığı sade yağ ve 1 yemek kaşığı sıvı yağ. Şimdi sıvı yağ ilave ediyorum. Evet. İkisi tamamen eriyince pirincimi ekleyeceğim ve biraz kavuracağım. Evet, şimdi pirincimi ekleyebilirim. Evet, 1-2 dakika pirinci kavurduktan sonra 1,5 bardak kaynamış su. Hemen ardından 1 tatlı kaşığı tuz, 1 bardak bezelye, bir taşım kaynatıp kullanıyorum. Çeviriyorum hemen. Yarım bardak mısırımı ekliyorum. Ve tenceremin ağzını kapatıyorum. Şu anda yüksek ateşte. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Bütün suyunu çekince de demlenmeye bırakacağım. Evet, tüm suyunu çekti pilavımız. Hemen altını kapatıyorum. Dereotunu ilave ediyorum. Bir kere hızlıca karıştırıp 15 dakika sonra pilavımız hazır. Umarım siz de yapar ve beğenirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.